Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars haritası nasıl yapılır onu göstereyim.
Hayat devam ediyor. Eğitim kesintisiz sürüyor.
Buradan size modunuzu yapabilirsiniz.
Eğitim yayınları akıllı cihazlardan ve bilgisayardan da takip edilebiliyor.
Bu arada adı Brawl Map Maker. Buradan adınızı, buradan bu
www.trtizle.com adresinden App Store ve Google Play'den yüklenecek TRT İzle uygulamasında dersler izlenebilir ve hatta ders tekrarı yapılabilir.
ben hesaplaşma istiyorum. Buradan istediğiniz adı koyabilirsiniz.
Tatil değil, uzaktan eğitim.
Ben kavga yazacağım. Buradan team ne bilmiyorum.
Tatil değil, uzaktan eğitim.
Boş ver, bu önemli değil. Hemen girelim.
TRT Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle sınıfları eve getiriyor.
Evet.
İlkokul, ortaokul ve lise dersleri 3 ayrı kanaldan yayınlanıyor.
Şimdi.
TRT EBA TV İlkokul, TRT EBA TV Ortaokul, TRT EBA TV Lise.
Tamam. Şöyle şeyler yapacağım. Artık hepsini alan <laughs> alır. Abarttım biraz ama. Boş ver ya.
Hayat devam ediyor. Eğitim kesintisiz sürüyor. Eğitim yayınları akıllı cihazlardan ve bilgisayardan da takip edilebiliyor.
Şöyle biraz iskelet şeyleri de yapalım.
www.trtizle.com adresinden App Store ve Google Play'den yüklenecek TRT İzle uygulamasında dersler izlenebilir ve hatta ders tekrarı yapılabilir.
Ya da neyse ya. Oh. Neyse biz başka bir şey oluşturalım.
Tatil değil, uzaktan eğitim.
Boş ver, direkt ya.
Tatil değil, uzaktan eğitim.
Gir direkt finish.
TRT Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle sınıfları eve getiriyor.
Ha at doğru.
İlkokul, ortaokul ve lise dersleri 3 ayrı kanaldan yayınlanıyor.
Şöyle random atalım.
TRT EBA TV İlkokul, TRT EBA TV Ortaokul, TRT EBA TV Lise.
TRT EBA TV lise. Az durun arkadaşlar, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle. Boş ver, zaten orayı dolduracağım. Hop.
Hayat devam ediyor. Eğitim kesintisiz sürüyor.
Herkes tek.
Eğitim yayınları akıllı cihazlardan ve bilgisayardan da takip edilebiliyor.
Le.
www.trtizle.com adresinden App Store ve Google Play'den yüklenecek TRT İzle uygulamasında dersler izlenebilir ve hatta ders tekrarı yapılabilir.
Tamam.
Tatil değil, uzaktan eğitim.
Sonra. Bu nedir ya?
Tatil değil, uzaktan eğitim.
Dur. Ararız.
TRT Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle sınıfları eve getiriyor.
Sil şunları şuradan.
İlkokul, ortaokul ve lise dersleri 3 ayrı kanaldan yayınlanıyor. TRT EBA TV İlkokul, TRT EBA TV Ortaokul, TRT EBA TV Lise.
Sonra. Kaç. Sonra. Bu nedir? Bu ne la?
Ha, sil şunu.
Hayat devam ediyor.
Silmiyor anasını caddimin şeyi.
Eğitim kesintisiz sürüyor. Eğitim yayınları akıllı cihazlardan ve bilgisayardan da takip edilebiliyor.
Şunu seç.
www.trtizle.com adresinden App Store ve Google Play'den yüklenecek TRT İzle uygulamasından dersler izlenebilir ve hatta ders tekrarı yapılabilir.
Heh. Tamam. Buradan clear var. Şuradan çarpıya basın.
Tatil değil, uzaktan eğitim.
CDR Pro, yani projemiz tamamlandı.
Tatil değil, uzaktan eğitim. TRT Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle sınıfları eve getiriyor.
Change tape.
İlkokul, ortaokul ve lise dersleri 3 ayrı kanaldan yayınlanıyor.
Ben burayı çözeceğim ama.
TRT EBA TV İlkokul, TRT EBA TV Ortaokul, TRT EBA TV Lise.
Hesaplar. Arkadaşlar anlamadım. İşte büyük oyun boz. Farklı şöyle gidiyor. İşte böyle şeyler var. Buradan sildik.
Hayat devam ediyor. Eğitim kesintisiz sürüyor. Eğitim yayınları akıllı cihazlardan ve bilgisayardan da takip edilebiliyor.
Bakın arkadaşlar, buraya
www.trtizle.com adresinden App Store ve Google Play'den
Buse! Şurayı topla.
şuradan sanırsam
yüklenecek TRT İzle uygulamasından dersler izlenebilir ve hatta ders tekrarı yapılabilir. Tatil değil, uzaktan eğitim.
işte bakın arkadaşlar, buraya Brawl Stars adınızı, ad yazmak istemiyorsunuz, buraya ID'nizi yazın.
Tatil değil, uzaktan eğitim. TRT Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle sınıfları eve getiriyor.
Ben ID'mi yazdım ama olmadı. Yapabilenler varsa gerçekten bana yorum yapsınlar.
İlkokul, ortaokul ve lise dersleri 3 ayrı kanaldan yayınlanıyor.
Böyle şeyler işte ya.
TRT EBA TV İlkokul, TRT
Buse!
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Kumanda nerede?
TRT EBA TV Lise.
Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.